Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanında babam var ve
Minecraft oynayacağız.
ben arkadaşlar hiç Game mode'a girmedim. Hiç girmedim. Bu evi sadece kendim yaptım.
Evet.
Burası sandık odası. Buradan kendi yerimize, odamıza geçiyoruz.
Evli misin?
Burada bir tane daha kapı var. Gel hadi baba.
Geldim.
Ölürsün yoksa bu karanlık. <laughs> Neyse gel hadi bu tarafa.
Hanesin? Evi tanıt, evi tanıtalım. Ama kapıları küçük yapmışsın ya.
Tanıttım ya bana bu. İkili yapayım mı?
Küçük olmuş kapılar. Heh, tamam.
Tamam o zaman bekle bekle bekle.
Ha.
Kapı değil ki o da.
Değil mi?
Bekle. Kapı değil.
Allah ustayım diyorsun, kafana bakıyorsun.
Ne alaka?
Hep kırıyorsun.
Bekleyin uşağım. Oldu mu?
Neredesin? Kapı nerede?
Burada.
Kapıyı kaybettim.
Arkanda.
Arkam neredeydi benim?
Tövbe.
Hani bura cam. Ha, kapı, kapı bu mu?
Hmm. Tıkla aç.
Ya, aha açtım. Ama yine geçemiyorum. Tek nasıl bir kapı yapmışsın sen? Çiftli kapı mı? Aa, duvarları kırdın.
İkisini de açsana. Nereye kırdın?
Ne bileyim, duvarlara vurdum sanki. Böyle oldu.
Ha, vurunca kırmıyorsun ama basılı tutma yani.
Ha tamam.
Yoksa evimiz kırılır.
Hangisi benim yatağım?
Şu duvar tarafındaki.
İki tarafta duvar var.
Yo, diğer tarafta duvar yok. Duvar dibindeki.
He. He. Tamam.
Ay arkadaşlar yanlışlıkla yaptım, pardon.
Ne yaptın?
Yanlışlıkla bir şey yaptım ya.
Ben görmedim.
Bekleyin. Özür dilerim. Sen göremezsin ben çünkü direkt burada yaptım. Telefonun içinde, oyunun içinde değil. Şunu kırayım.
Oo, burada ne var? Hiçbir şey.
Baba dur dur alma sakın.
Hiçbir şey yok zaten.
Onlar önemli. Önemliyse çalarım, çalayım diyen babam.
Önemliyse çalayım.
<laughs>
Ödünç alayım.
Ha, blok koydum, koydum.
Niye?
Ya yanlışlıkla yaptım. Çık! Çık!
Çıkamıyorum.
Kafanı kırarım bu çekiçle.
Babaya.
Ay.
Babaya he? Nerede o çekiç?
Hayır, zombiyle. <laughs> Zombi, zombiye dedim.
Nerede o çekiç? Çekicim nerede benim çekicim? Vurayım kafana kafana.
Bir dakika, bir dakika. Bak örümceğe dedim. Örümceği öldürüyorum şu anda.
Hemen kıvırıyorsun var ya.
Ben yo örümceğe dedim.
Kafana kafana vuracağım. Nerede örümcek?
Öldürdüm.
Sen neredesin?
Gel. Ya şu kapıyı yanlış koydum.
He, kapının oradasın. Kafana kafana. Ben de bunu kırayım mı?
Neyi? <laughs> Hayır, o kalsın.
Bunu. Ha, kapattım onu.
Aferin.
Kapattım onu. <clears throat>
Niye?
Yerleştiremiyorum baba ya. Yani bari tekli kapımız olsun.
Olsun bakalım. Tamam, tekli olsun.
Zombi geliyor baba. Kapıyı kapatalım.
Zombi nerede? Gel içeri alıp dövelim onu.
Yok yok içeri almayalım. Böyle dövelim. Bak cama, cam gibi açtım. Baba niye açıyorsun?
Aa, vurdum onu. Öldürdüm onu. Öyle mi?
Ben öldürdüm.
Ben de hava yapıyordum ben öldürdüm diye. Nerede o zombiler?
Ya havacı havuç kapatıyor.
Valla çağıralım zombiyi, gelsin içeri, içe, içeride dövelim.
Gel uyuyalım bir. Uyuyalım uyuyalım ya. Akşam oldu.
Niye, uykun mu geldi ya? Nerede uyuyacağız?
Yatağa tıkla.
Aha, uyuduk mu?
Hı hı.
Nerede uyuyacağız?
Ee, bir saniye. Bir saniye.
Ha, uyandık o zaman.
Evet sabah oldu.
Sabah oldu. Oo, iyiymiş. Zombi, zombi dövelim. Yok mu zombi?
Yanan zombiler olabilir. Yanan birini görür, görürsen zombidir.
<laughs> Görmesek zombi yok. Bu ne?
Abi bir dakika dokunma ona.
Niye?
Bir dakika patlar creeper o.
Nilüfer.
Gel bili bili gel bili bili gel bili bili gel.
Aha zombi. Aha zombi döveceğim ben.
Döv onu.
Vurdum. Vurdum.
Ölme ölme.
Yok yok, beni öldüremez o. Öldürdü.
Öldün.
Tüh.
Öldüreceğim. Kimse benim babamı öldüremez.
Hadi.
Öldürdüm. Yerinden doğsana. İyi ki spawn point çektim.
Spartakus.
Spawn point.
O ne ki? Checkpoint'in amcasının oğlu mu?
Checkpoint gibi aynısı spawn point.
He. Beni kim öldürdü? Nerede o? Bana
Öldürdüm. <laughs> Versene. Bir dakika seni şey yapayım, eşyalarını alayım.
al bakalım. Bana eşya lazım.
Eşyaların yerlere saçıldı. Gerçekten eşyaların yerlere saçıldı. İyi ki çok şeyin yoktu ben. Benim eşyalarım yağıyor.
İyi ki yokmuş. Neredeymiş?
Ne?
Kim, kimi döveceğiz şimdi?
Biçine gitmiş. Baba senin eşyaların biçine gidip gelmiş.
O tavuğu ne? Ördek mi?
Kim ördek mi?
Bana kim vuruyor?
Ya dur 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 dur. Baba kaç. O taraftan kaç.
Aha.
Kaç o taraftan. Kaç kaç kaç.
Vurdu bana ya. Ben de diyorum kim o?
Dur dur kaç.
Tamam kaçtım.
Ya baba ya kaç diyorum sana.
Kaçtım. Kaçtım ya.
Evi ama dibindesin canavarın, sonradan kaçtın. Creeper patladı.
Ne oldu, ev mi gitti?
Evet.
Yapalım.
Ama eşyalarımızı bırakmadı ki, patlattı eşyaları. Neyse bu tarafıyla kapatayım bari diğer.
Neyse sen yaparsın, sen ustasın. Ben yapamam da.
Neyse ben de krez ağacı şeyleriyle kapatayım.
Ha, ben bir kiraz ağacıyım. Hadi bakalım. Gülhane Parkı'nda. Yo, ceviz de o. Kiraz değil.
Dokunma baba bak.
Talha bana niye kızıyorsun ya?
Ya kaç diyorum.
Kızacaksan oynamayalım.
Kaç diyorum.
Tamam kaçtım.
Tamam. Ama daha yeni kaçtım.
Ama ka- kaçtım ama sonuçta. Yenisi eskisi. Bu dağları kim yaptı?
Ben. Kandırdım. Kimse yapmadı onu. Oyunun yapımcısı yaptı.
Ee, ben neyse ben ha bu bu ne, koyun mu? Yok. Tavuk mu? Ne lan? Ördek mi?
Senin için ikili kapı yapmaya çalışıyorum.
Teşekkür ederim.
Babam evi bozuyor.
Ama ben anlayamadım ki evi orada. Ben Creeper'ı vuruyordum.
Creeper mı? Ha, kapıyı patlatmış bu yaramaz.
Kim o?
Creeper.
Ben kayboldum Talha Enes.
Ben seni bulurum bekle.
Ev neredeydi?
Ben seni bulurum bekle.
Aha buldum ben seni.
Tamam gel o zaman.
Geldim. Yaptın mı? Tamam mı? Aha o, bu daha güzel oldu.
Yapıyorum. Çık.
Tünelden giriyoruz. Oo bu daha güzel oldu Talha.
Kapıları da koydum.
Tamam.
Zordu he.
Sen yapıyorsun bu işi ya. Arkadaşlar niye beğenmiyorlar seni?
Ben heykeltıraşım.
Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Videoyu kapatmayacağız değil mi?
Videolarımızı beğenin. Yok söylüyorum ben sadece.
Uzun mu olur bu video ya ben?
Talha'nın yaptıkları hoşunuza gidiyorsa beğenin.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar rengarenk bir ev yaptım.
Çok beğenin. Çok izleyin. Evet ben yapamıyorum ama ben, ben yancıyım.
Niye vuruyorsun?
Sana mı vurdum?
Niye vuruyorsun?
Özür dilerim. Ha o Creeper mıydı? Patlatalım bunu.
Yok o patlamıyor, ona vurma, örümcek o.
Ne olur vursam?
Sana saldırır ve senin hiç kaskın falan yok, benim var.
Tamam. Kim geliyor? İnek. İnekmiş. Biz evimizi koruyalım.
Bakayım. Evet inek geliyor.
Akşam olsun da zombi dövelim da.
Aa iskelet. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
İskelet.
Sana vuran oydu baba.
Hangisi?
İskelet.
Öldürdün mü onu?
Öldürdüm.
Ay inek geldi yanıma.
Öldüreyim mi? Şart.
Mangal yapalım mı?
Mangalımız yok ki.
Yok mu? Tüh. Olsun. İnek sağalım. Sütümüz var mı?
Şu anda canım çok az arkadaşlar. Bir kalbim kaldı, hemen yemek ye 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 ye.
Arka... Aha. Aha. Ben yedim. Bir büftek yedim.
Ye çabuk.
Buradan aşağı düşsem ne olur?
Ölürsün.
Niye?
Ölmez. Ya yemiyorum ama iki kalbim kaldı. Ne yapacağım?
Valla ben kendimi kaybetmek istiyorum.
Ben seni bulmak istiyorum.
Hadi bul bakalım.
Bulayım mı?
Bulamazsın ki. Saklambaç oynayalım.
Bulurum ki.
Say. Ona kadar say.
Bulurum. Saydım.
Bir daha say. Yine saydım.
Brrr.
Ben kayboldum. Ben yüzeceğim.
Bulayım mı seni?
Beni bulamazsın ki.
Bulurum.
Ben kayboldum.
Hatta seni yanıma ışınlarım.
Hadi bakalım.
Işınlayayım mı?
Madem ustasın yap da görelim. Ben...
Hokus pokus.
Fokus. Aa, ben neredeyim?
Işınladım. Ev, benim yanımdasın.
Işın, sen neredesin? Benim yanımda.
Burada.
Benim yanımdasın.
Evet.
Ee, tamam.
Seni ışınladım.
Ee, nasıl ışınladın?
Özel güçlerim var ama oyunlarda.
Ee, hadi bir daha ışınla bakayım, göreyim seni.
Tamam uzaklaş. Hatta seni evin iç, içine ışınlayayım.
Hadi ışınla bakayım. <laughs> Kendimi öldürdüm.
Kendini öldürdü. Hayır. Ama baba kendini öldürüyorsun. Olmaz ki. Şimdi eşyalarını nereden yapacağız?
Ama ışınlayamadım beni.
Ee, ama kendini öldürdü sayılmıyor.
<laughs>
Işınlayacaktım seni. Hatta.
Yeniden doğacağız. He?
Hı hı. Bir dakika. Efendim. Hı.
Şu kaç dakika oldu?
Bakayım. On. Uzun olsun video ya.
Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Kapatacak mı?
Yo.
Hı. Korktum bir anda. Kapatacak mı? Hemen şu çubukları alayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi babama eşya yapıyorum. Çünkü oradan yüksekten aşağı atladı.
Bakayım dedim, uçabiliyor mu? Uçabiliyormuşum da konamıyormuşum arkadaşlar. Yoksa havada uçuyordum.
Kesin kesin.
Konamadım da düştüm öldüm.
Kesin.
Konabilsem ölmezdim.
Kuş musun babası? Atayım mı?
At.
Hemen bab babama eşyalarını atıyorum. Hmm, yarın.
Yani.
<laughs> Kandırdım. Birazdan.
Al. Bir dakika.
Ne aldın bana? Ne getirdin bana?
Eşya. Benim kendime de eşya yapayım bari ya. Eşyalarımın canı azaldı.
Bulacağım beni.
Bek bekle.
Nerede?
Neredeysen orada bekle.
Bu başında.
Bekle diyorum. Nerede diyor. Sandığa eşyaları koyup geliyorum.
Hırka mı koyacaksın sandığa?
Eşyaları.
He, he.
Hırka ne alaka?
Ne bileyim ben anlamadım.
Tavuk içeri girmeye çalışıyor.
Tavuk nerede o tavuk? Tavuğu getirin bana.
Orada. <laughs> bir, bir kere vurdun öldü.
Biz yapalım. Biz yapalım. Sıra nerede? Hadi bu bak şimdi.
Baba mangal yapamayız da fırın yakabilirim.
Fırında yapalım.
Tamam o zaman gel.
Kaçma!
Gel domuz o.
Tamam.
Domuzlara ölü.
Ee, ben atlayacağım.
Baba gelsene yanıma.
Neredesin? Kimsin sen? Neresin?
Işınlayayım mı seni yanıma?
Yok.
Tamam gel o zaman yanıma.
Geldim. O kim?
Bir dakika baba yerinde dur.
O kim?
Dur yerinde babacığım.
Durdum.
Ay babacığım dedim yanlışlıkla babacığım.
Bu kim hala?
Ben geldim. Kim kim?
Bu.
Ha, lamalar vurma tükürür.
Çünkü ben ona tutuyorum.
<laughs> Oyunda tükürme yok. Lan görümcek vuruyor. Sana meydan okuyorum. Görümcek. Al sana örümcek. Pislik ya.
Sen kime şekil yapıyorsun?
Öldürdüm ki örümceği ben. Hadi gel eve.
Ev nerede?
Akşam oldu. Yanıma ışınlayayım mı artık?
Işınla. Dur kapıyı buldum. Hani bu. Aa şey geliyor. Uzun bacaklı.
Ne? Uzun bacaklı. Aha, Enderman.
Uçuyor. Enderman mi?
Dünyamızdan blok çalıyor.
Ben şimdi yakalayacağım onu.
Çok yakalarsın. Bak blok var elinde.
Niye?
Yakalayamazsın ki.
Niye ki?
Bak. Bir dakika gözüne bakma.
Bakmıyorum.
Gözünü kapattın yoksa.
Öldüm.
Ben öldürdüm onu.
Ne?
Enderman'i öldürdüm.
Bakayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Öldürdüm Enderman'i.
Ya.
Ne oldu?
Ender Pearl.
O ne?
Yok.
O kim?
Işınlanma eşyası. Hani o ışınlanıyor ya.
Öldürdüm mü ben onu?
Evet.
Tamam, ben öldürdüm.
Versene az.
Niye?
Eşyalarımı almam gerekiyor.
Al bakalım eşyalarını. Ben her şeyin bir ilkini yapıyorum. Biliyorsun değil mi?
Evet. Ölünmeyen oyunda ölmüş.
<laughs> Evet. Enderman'i öldürdüm. Sana şekil yapıyordum.
Aynen öldürdü beni. Tipsiz men. Enderman, tipsiz men.
Kimsin ben? Bu kim?
Ben.
Ee, yatıyoruz mu?
Yok. Ben şu anda kendime kılıç yapacağım. Kılıcı, kılıcımı vermemiş. Kılıcımı çalmış.
<coughs> Nasıl öldürdüm ama Enderman'i?
Tamam anladım. Öldürdü.
Aha, örümcek de öldüreceğim ben şimdi.
Örümceği öldüremezsin. O zor onu öldürmek.
Kim? Ben mi?
Örümceği.
Sen benim kiminle dans ettiğini zannediyorsun tamam.
Tabii ne alaka?
Bak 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 öldü. <laughs> Örümcek de öldü.
Ana.
Hay!
Şak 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 örümceği öldürebilirsin. Onu öldürmek kolay.
Aha.
Hatta bebek işi.
Kim var başka?
Koyun. <laughs> Koyunu da öldür, o kolay.
Ölüm makinesi olur. Yeni bir tarif kilidi açıldı diyor.
Aa, yün yapmak için.
Evet. Evet. Neyse.
Ben madene gidiyorum, sen bekle.
Lama.
Baba bak. Baba sen bekle. Yüzüne tükürdü.
Kime kime tükürüyorsunuz size? Oo, bu ne?
Baba görünmez oldu.
Bu ne? Kim, ben mi?
Yok.
Kim?
Şu.
Enderman mi?
Yok diğeri.
Kim o ya?
Tasma.
Tasma? O küçük ne o bebek?
Bebek koyuna bağlayacağım. Ay şey. Domuz.
Aa, o da gitti.
Bunu öldürme. Bu çok tatlı.
O kim? O yavru.
Domuz.
Ölsün ölsün.
Tamam. O sen madene gidiyorsun. Ay ben madene gidiyorum, sen bekle. Tamam mı?
Tamam. Nerede bekleyeceğim?
Evin içinde bekle.
Ee, bu ne?
Ya sen evin önünde bekle, tamam mı?
Tamam, ben evi koruyacağım.
Tamam sen evi koru ama uzaklaşma.
Tamam, evin yanındayım la.
Uzaklaştın. Git eve.
Aha.
Çok uzaklaşıyorsun.
Hayır, ev kapının önündeyim.
Niye biliyor musun? Sana ışınlanırım diye. Tamam mı?
Tamam.
Yoksa kaybolurum. Evimi, evi de, evi de kaybederiz. Miskini de.
Ha, örümcek var evin üstünde.
Boş ver.
Niye?
Seni mi öldürecek?
Hayır. Ben onu öldüreceğim.
<laughs> Ya niye?
Ya benim evime kim saldırıyor?
Bak seni yanıma ışınlarım he.
Yok yok ben örümcek öldüreceğim.
Tövbe.
Uçtu.
Gördüm miskin.
Aa, öldü. Can aldım.
Beni mi izliyorsun?
Can aldım can.
Tamam.
Örümcekten. Ben nerede başka? Enderman nerede? Ben de bir Enderman'in gözlerine baktım.
Bu, ben de.
Bana bir şey olmadı.
Bana da. Kızıyor kızıyor.
Kızarsa soğuk suya atlar.
Tövbe.
Var ya orada su.
Bomba! Tekne yapayım mı? Burada yüzeriz.
Bomberman.
Baba sen burada bekle, ben şeye gideceğim.
Bekliyorum tamam, bekledim bekliyorum da.
Maden bulacağım.
Nerede bulacağım madeni? Ben de arayayım mı?
Yok.
Niye? Ben gidiyorum yatmaya.
Kayboluruz. Sen, sen git yatakta uyu.
Yatamıyorum. Sadece geceleri uyuyabilirim şimdi.
Ha evet.
Ama ben gözlerimi dinlendirmek istiyorum oğlum ya.
Ben çok uzaklaştım ha.
Yapamıyoruz böyle. Gel gel buradayım ben. Kim var etrafta? Kimse yok.
Sen evin orada mısın?
Evet kapının önündeyim.
Tamam.
Ayrılma dedin kapıdan.
Ayrılma zaten. Ben dağ, şu anda dağa çıkıyorum.
O arkada kim var? Aha koyun geliyor. Gel gel. Gel gel.
Baba şu anda dağa çıkıyorum ha.
Eee, kamera şimdi ses oğlum. Tavuk tavuk da cızbız yaptım ben. Gel buraya. Gel.
Ben şu anda orası nere arkadaşlar? Ne olmuş oraya?
Aa. Yeni tarif kilidi açıldı diyor. Eşya yapma diyor.
Ne yaptın?
Tavuğu öldürdüm.
Ha. Yani onu pişirebilirsin.
Pişirdim yedim bile.
Ne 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 <laughs> pişirmeden dedin sen onu çiğ yedin.
He.
Arkadaşlar ben demir bulmak istiyorum be.
Evet.
Aha. Tamam, güzel şeyler buluyorum en azından.
Oh, doydum. Oh, inek eti de yiyelim. Kaybolmadın da tavayı.
Yok yok.
Oh.
Geleyim mi?
Gel gel.
Ya da boş ver.
Ben kayboldum galiba.
Ben şu anda çok rahat bir yerdeyim. Burada her yerde kömür var. Baba kömür yaparsam sobayı yakabiliriz. Kömür yaparsam baba sobayı yakabiliriz.
Tamam yakalım.
Anda on bir tane köm- kömürüm var.
Peki. Korkmuş.
Ne?
<laughs> O ayçiçeği.
Neymiş? Aferin. Ot mu?
Korktum.
Niye korktun? Oyuna kimse giremez ya.
Bir an, bir anda gördüm. Dedim adam herhalde. Sonra baktım ayçiçeği.
Yoruldum da eve geliyorum ben.
Tamam eve gel de videoyu bitirelim.
Yok.
Evet evet.
Hayır hayır.
Evet.
Hayır.
Evet. Çok uzun olmasın.
Hayır. Olsun, bitirmeyelim.
Yine çekeriz. Çok uzun olmasın diye.
Tamam. Hemen ben eve geleyim o zaman.
Gel bakalım. Evet.
Geldim.
Sen miydin o? Korktum ya.
<laughs> Neyse baba dur gitme.
Evin içine girelim.
Tamam girelim. Kapatalım kapıları.
Yatalım, akşam olsun.
İyi. Ne yapıyorsun ya? Miskin. Miskin ne yapıyorsun miskin?
Akşam oldu mu?
Miskin.
Akşam oldu mu?
Yok.
Olacak mı?
Yok.
Evet. Neredesin? Burada başladığımız yerde bitirelim videoyu.
Bir dakika baba, şu anda kendime bir eşya yapayım da.
Evet.
Resmen bitti. Kırılacak. Kırıldı kırılacak. Çünkü madene gittim ya, aşağı şey kazmam bitti resmen.
Hmm. Tamam. Nereye gittin?
Madene
Şimdi neredesin?
yanında.
Tamam.
Bir dakika şunu, bir dakika şunları sandığa koyayım.
Arkadaşlar. Koy. Yanıma gel sonra.
Tamam. Bir dakika kapıyı kapatayım. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirim açın. Bay bay.
Hepinizi seviyorum.
Bu serilerden daha bu serilerden daha fazla gelmesini için abone olun ve like atın.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.